Ormanın derinliklerine doğru ilerliyorsunuz. Ağaçların arasında ara sıra soluk bir şekil uçuşuyor. Bir çift ışık saçan göz ya da avını takip eden görünmez bir yaratığın silüeti var. Orman görünmeyen gözcüleriyle canlı gibi. Çok uzaklardan gelen, içinizi ürperten ve size bu ormanda avcı değil de av olduğunuzu hatırlatan kederli bir ulumayı duyuyorsunuz. Kahramanı olduğunuz bu macerada, bu ormanda bakalım başınıza neler gelecek. F R P Muhabbeti'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Burak Aktaş. Bugünkü muhabbetimiz ormanlar üzerine olacak. Çünkü F R P'deki ormanların bir ağaç topluluğunun ötesinde olduğunu düşünüyorum. F R P, daha doğrusu fantastik kurgu, diğer kurgu türlerinden ayrılıyor. Stephen Donaldson, Epic Fantasy in the Modern World diye bir makale yazıyor. Ki kendisi bin dokuz yüz seksenlerde çok ünlü. Yılda beş milyon altı milyon kadar kitap satan bestseller bir fantastik roman yazarı. Türkiye'de çok fazla bilinmiyor ama Türkçe çevirmiş birkaç kitabı da var. Kendisinin temel tezi şu. Fantastik kurgu dışındaki diğer bütün kurgularda karakterler dünyanın ve evrenin bir parçası. Ve yazarlar anlatmak istedikleri hikayeleri bu karakterler üzerinden anlatıyorlar. Fantastik kurguda ise durum biraz daha farklı. Çünkü fantastik kurgudaki evren karakterlerin iç dünyasının cisimleşmiş hali. Bir şekilde onun yansıması. Metaforlarla bezeli bir dünyadan bahsediyor. Fantastik kurguda her şey aslında daha büyük bir bütünün parçası. Bu basit bir alegori değil elbette. Ee, örneğin Sauron'un kulesi, Sauron'un ruhunun bir yansıması, bir göstergesi. Sauron yenildikten sonra kule de yıkılıyor ve o kulenin altında kalıyor ona inananlar. Ya da Melkor'u, yani Morgoth'u düşünelim. Orta dünyada o kadar uzun süre geçiriyor ve o kadar kötü bir varlık ki bu. Kötülüğün vücut bulmuş hali. Bu dünyanın bütün toprağı, bütün ağacı, bütün ormanı bu kötülükten etkileniyor ve Morgoth'u def etseler bile bu dünyadan onun kötülüğü sonsuza kadar orta dünyada kalacak. Ya da Warhammer'ı düşünelim. Warhammer kırk K'yı düşünelim. Buradaki kaos tanrıları insanların savaşlarından, başlarına gelenden, eylemlerinden, duygularından besleniyor. Ve artık bir süre sonra o kadar güçleniyor ki bu duygular, bu eylemler, Buradan tanrılar var oluyor. Örneğin savaş tanrısı Khorne evrendeki savaştan besleniyor. Aynısı insanların tanrı imparatoru için de geçerli. Çoğu Warhammer yazarı imparatordan bahsederken en insan insan, insanların erdemlerinin canlanmış hali, reenkarnasyonu diye bahseder. Ki F R P uzun süredir oynandığı için artık kendine ait arketiplerini, kendine ait metaforlarını üretmiş bir anlatı. Ve bence bunların çoğu Dungeons and Dragons'taki alignment sisteminden geliyor. Alignment başka herhangi bir oyunda, başka bir anlatıda olan bir sistem değil. Sadece Dungeons and Dragons ve onun türevi oyunlarda var. Bir ahlaki yönelim pusulası bu. Siz düzenden yana mısınız, kaostan yana mısınız? İyiden yana mısınız, kötüden yana mısınız? Bugünküden çok farklıydı eskiden. Çok fazla tartışması oluyordu bunun. Yani sen bir lawful good musun? İşte Robin Hood chaotic good muydu, neutral good muydu gibi tartışmalar çok fazla oluyordu. Artık çok olmuyor. Çünkü mekanik olarak oyunu artık o kadar etkilemiyor. Eskiden Paladin oynamak istiyorsanız mesela lawful good olmalıydınız. Druid oynamak istiyorsanız bir şekilde nötr, tarafsız olmalıydınız. Monk oynamak istiyorsanız yine düzenden yana olmanız, lawful olmanız gerekiyordu. Çünkü o kadar ağır antrenmanları ancak çok disiplinli ve düzene inanan insanların yapabileceğini, kaldırabileceğini düşünüyorlardı. Ondan da daha eski tarihlerde sadece üç tane vardı. Lawful, Neutrality ve Chaotic diye geçiyordu. Bunların her birinin kendi dilleri vardı ilginç bir şekilde. Tıpkı Rogue'ların Thieves' Cant gibi, kendi özel dilleri gibi. Ya da Druidlerin gizli dili gibiydi. Çünkü bir orta çağ fikri olarak şu düşünülüyordu. Sen hangi inanıştaysan onun kitabını okumayı biliyorsundur. Tıpkı bugün işte çoğu Müslüman ülkede insanların Arapça bilmediği halde Arapça okumayı bilmesi gibi. Ya da Latince bilinmeyen halde Latince İncil okunması gibi. Eskiden de böyleydi diyor. Şimdi temel çatışma burada düzen ve kaos arasında. Bunun ilk öncüllerinin Three Hearts and Three Lions diye bir romanda olduğunu düşünüyorum. İyi örneklerinin de Türkçe'de de olan Amber Yıllıkları ve Elric serisinde olduğunu düşünüyorum.
Bu çatışma, bu temel çatışma dünya üzerindeki, Dungeons and Dragons dünyası ve F R P dünyası üzerindeki bütün anlatıları kapsıyor. Elbette orman, mekan, hepsini kapsıyor. Bildiğimiz dünya ve bilmediğimiz dünya bu çatışmanın bir parçası. Kahramanlar ve karşılarındaki düşmanlar bu dünyanın bir çatışması. Yaban, medeniyet, patikalar, yollar, son olarak ormanlar ve şehirler, köyler. Şimdi klasik bir F R P oyununda tıpkı Orta Çağ gibi bir köy vardır. Bu köyün içerisinde gerekli olan hanlar, fırınlar, demir ocakları ve bunları işleten insanlar vardır. Bu köyün çevresinde ise çok da uzak olmayan bir yerde bir orman vardır. Bu orman bilinmez, bu orman bir eşiktir, bu orman kaotiktir. Ormanı geçmek veya ormanın ötesine geçmek kendi başına bir maceradır. Ve bu macerayı tabii ki bizim karakterlerimiz seve seve kabul ederler. Dante'nin ilahi komedyasını düşünebiliriz. Ne yapıyordu Dante? Karanlık bir ormana giriyordu. O ormanda kayboluyordu ve bunun sonunda cehenneme gidip cehennemi, Araf'ı ve cenneti görebiliyordu. Tom Bombadil'in yaşlı ormanı da düşünebilirsiniz. Galadriel'in Lothlorien'ini de düşünebilirsiniz. Ağaç Sakal'ın çobanlığındaki Fangorn'u da düşünebilirsiniz. Buradaki mesele şu. Köyün sınırları, şehrin sınırları bizim bilincimizin sınırları. O ana kadar bildiğimiz şeyler. Bunun temsili. Ormanın sınırları ise bilinç dışımızın sınırları. O yüzden ormanların şehirler kadar net sınırları yok mesela. Peki bilincimizden bilinç dışımıza adım attığımızda nasıl bir dünya ile karşılaşıyoruz? Biraz bunu düşünelim. Şehirdeyken veya köydeyken rahat rahat dinlenebiliyorsunuz. Herhangi bir gözcüye ihtiyacınız yok. Temel ihtiyaçlarınızı medeni bir şekilde parayla değiş tokuş yapabiliyorsunuz ve karşılayabiliyorsunuz. Sürekli bir çatışma olma ihtimalinde değilsiniz. Belli bir güvenliğiniz var. Bir yerden bir yere ölüm tehlikesi olmadan, yani çoğunlukla şehrin içinde gidebiliyorsunuz. Tanıdığınız yüzler var. Tanıdığınız sesler var. Genel anlamda bildiğiniz bir yerdesiniz. Peki ormana adım attığımızda ne oluyor? Rahat rahat dinlenemiyorsunuz artık. Sürekli tetikte olmanız lazım. Gece uyuyacakken bile başınızın üstünde bir çatınız yok. Birilerinin gözcülük yapması lazım. Birkaç günü geçirdikten sonra hayatta kalmak için yemek bulmanız lazım. Avlanmanız lazım. Temel güven duygunuzun çöktüğü bir yerdesiniz.
İlerlerken patikalarda önünüzü göremiyorsunuz. Pusuya uğrama ihtimaliniz var. Birileriyle dövüşme ihtimaliniz var. Ormandan geçerken, bir derenin üstünden atlarken, küçük bir tepeyi tırmanırken hep fiziksel olarak efor sarf etmeli ve belki de başarısız olan olabileceğiniz mücadelelere girmeniz lazım. Ormanın içinde medeniyetten uzak, medeni hayatta görmediğiniz feyler, cinler, büyülü varlıklar görebilirsiniz. Yabancılarla karşılaşırsınız. Bu yabancılardan bazıları size düşman olurken bazıları ise yardım eli uzatabilir. Orman ister hedefimiz olsun, ister geçiş noktamız olsun. Ormandan çıktıktan sonra artık karakterlerimiz de, öykümüz de hiçbir zaman aynı kalmaz. Dante'yi düşünün. Ormanda kayboluyor ve başına neler geliyor. Virgilius ile karşılaşıyor. Onun rehberliğiyle geziyor ve Beatrix'i arıyor. İşkenceler görüyor, cehennemin yedi katını görüyor, oburluk görüyor, günahı görüyor, hangi Müslümanın, hangi Hristiyanın cehennemin hangi katında olduğunu görüyor. Bilmediği yerleri öğreniyor ve ormanın ötesindeki korkulacak, bilinmez yerler artık onun için bilinen alanlar oluyor. Ve Dante Batı dünyasında bilgeleşiyor. Bu çok önemli bir durum. Hobbitleri düşünelim. Dış dünyadan bir haber geliyor Gandalf'la. Ve Shire'dan çıkmak zorunda kalıyorlar. Ki Shire bir cennet tasviri. Burada cinsiyet neredeyse yok. Cinsel bir gerilimden bahsedilmiyor. İktidar dediğimiz kavram neredeyse yok. Sadece göstermelik bir belediye başkanı var. Açlık yok. Herhangi bir çatışma yok. Bir silah yok. Durmuş bir cennet tasviri var. Yemyeşil. Yaşlı ormana varıyorlar. Ve burada Tom Bombadil'le karşılaşıyorlar. Şimdi Tom Bombadil bir insan değil. Çok komik bir görüntüsü var. Bildikleri anlamda dış dünyanın onun üzerinde bir etkisi olmadığını görüyorlar. Gandalf'ın bile korktuğu yüzük onu etkilemiyor. Çok neşeli. İlk yağmur damlasını gördüm diyor Arda'ya düşen. Bir masal kahramanı gibi. Gerçek dünyadan değil gibi. Ve ormandan ayrılırken onlara diyor ki hem gördüğünüz hem de görmediğiniz yerlerden yardım gelecek size ve yolculuğunuz rahatlayacak. Burada ne yaşıyoruz? Artık yardım almışız. Hazırız karakter olarak. Okuyucu olarak biz de hazırız. Şair, o cennet dünya geride kaldı. Acı dolu, Bir dünya var önümüzde. Gerçek macera başlayacak ve artık hazırız. Lothlorien'e yaklaşan Gimli'yi düşünelim. Gimli'nin dünya ile ilgili bilgisi kısıtlı. Kendine güveni ise tam. Neyi bilip neyi bilmediğini tam olarak kestiremiyor o dönemde. Kendisini böyle tilkiden kurnaz zannediyor, atmacadan daha iyi gördüğünü düşünüyor. Böyle bir gerçekliği var. Orman hanımı Galadriel ise onun bütün bu gerçekliğini değiştiriyor. Dünyanın en güzel varlığı olarak tanımlıyor Gimli onu. Ve ondan bir saç teli istiyor. Hatta ben kitaptan size bu kısmını okuyacağım. Şimdi herkese armağan verdikten sonra Galadriel cüceye dönüyor. Gimli'ye dönüyor ve diyor ki ya bir cüce elflerden nasıl bir armağan ister? Hiçbir şey hanımım. Benim için Galadrimlerin hanımını görmek ve onun o latif sözlerini duymuş olmak kafi. Duyun ay elfler. Bir daha sakın ola cüceler tamahkar ve nezaketsiz demesin kimse. Yine de Gloin oğlu Gimli, size verebileceğim bir şey arzu ediyorsunuzdur muhakkak ki. Size emrediyorum. Söyleyin dileğinizi. Armağan almayan tek konuk olamazsınız. Hiçbir şey yok Galadriel Hanım. Hiç. Ama belki, belki talep etmeme, yok, adını söylememe izin verilirse, nasıl yıldızlar madenlerdeki kıymetli taşlardan daha üstünse, dünyanın tüm altınlarından öylesine daha üstün tek bir tel saçınız olabilir bu. Böyle bir armağan talep etmiyorum. Fakat arzumu söylememi siz buyurmuştunuz. Cücelerin hünerinin dillerinden çok ellerinde olduğu söylenir. Mamafih bu Gimli için geçersiz. Çünkü şimdiye kadar kimse bu kadar cüretkar ama bir o kadar da ince bir ricada bulunmamıştı benden. Ve nasıl reddedebilirim onun konuşmasını ben emrettikten sonra. Lakin söyleyin bana, böyle bir hediyeyi ne yapacaksınız? Bir hazine gibi saklayacağım onu. Böyle geçiyor. Ve bu muhabbetin sonunda Galadriel Gimli'ye şöyle bir kehanette bulunuyor. Altınlar içinde yüzeceksin Gimli ama altın senin üzerinde hüküm sürmeyecek. Bu çok önemli bir şey. Yani cücelerin hemen hemen bütün eksikliği zaten altına karşı duydukları sevgi ve onu sen yaşamayacaksın diyor. Bir tel talep edilmesine rağmen saçından üç tel veriyor. Ki bu saç telleri altınların çağındaki, pardon, ağaçların çağındaki tellerden. Feanor'a Silmarilleri yapma isteği veren aynı saçlar. Ve Feanor en kudretli elflerden biri olmasına rağmen Galadriel ona saçından vermiyor ama Gimli'ye veriyor. Ve rivayet odur ki Gimli de batıya göçen gemilere Legolas ile biniyor ve onu Valinor kıyılarında Galadriel bizzat karşılıyor.
İşte orman böyle bir şey. Kiminin karşısına Tom Bombadil'i çıkartıyor. O da geliyor göbeğini tuta tuta lay lom lay lalom gongu çal da gel. Gongu çal zıpla gel söğütler içinden. Tom bom şen tom tom bombadil diye şarkı söylüyor. Kimine yaşlı Vergilius geliyor. Yedi kat cehennemi, işkenceyi, yalanları, açlığı, oburluğu ve bunların bedelini gösteriyor. Kimine de ormanın hanımı geliyor, Galadriel geliyor ve uslu bir çocuk olursan saçından üç tel bile verdiriyor. Girdiğiniz bütün karanlık ormanlardan en güzel ödüller ve anılarla ayrılmanız dileğiyle. Bölümümüz sona erdi. Muhabbetin bir parçası olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.